Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir programla bugün sizlerle beraberiz. Bugün dizi, film sektöründen tutun tüm online ve değişen dijital platformlardaki aslında ürün konumlandırma, ürün yerleştirmeyi konuşacağız. Bu sektörde neler oluyor, trendler nasıl ilerliyor, bunları konuşacağız birinci ağızlardan. Ve konuğumuz 3P Ajans kurucu başkanı Mehmet Akif Ebiçlioğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nilsu Filiz, 3P Pazarlama İletişim Uzmanı ve Gül Açıkalın, siz de öyle 3P İletişim Pazarlama İletişim Uzmanı olarak buradasınız.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Bugün tabii tüm markalarımızın iletişim camiasındaki iletişim ajanslarının da içinde olduğu bir sürecin aslında en önemli parçalarından bir tanesisiniz. Son tüketiciye ulaşan noktada doğru konumlandırmayla productplacement dediğimiz noktada bu işin de Akif Bey Türkiye'de öncülerinden, hatta ilk ajanslardan bir tanesisiniz. Hoş geldiniz tekrar.
Doğrudur, hoş bulduk.
Akif Bey, şimdi Türkiye'de ve dünyada yani dizi film sektörü oldukça hızlı ve seri bir şekilde gidiyor. Müthiş bir tüketim var. Türkiye'de bunun en önemli parçalarından bir tanesi ve televizyondan tutun artık tüm online platformlarda da gelişen, değişen ve dönüşen bir yapı var. Hızlı da bir süreç bu. Siz bu noktada biraz 3P'yi de bize anlatıp farklarından bahsedip nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi sektörlerde, hangi markalarla çalışıyorsunuz? Biraz bunlardan sohbet etmek istiyorum ve sizden yenilikleri öğrenmek istiyorum. Soracağım çok soru var. Süremiz sınırlı. Dolayısıyla bir an önce başlamak istiyorum Akif Bey sizle.
Evet, teşekkürler. Her şeyden önce programımıza davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek?
Ajansım adına. Productplacement hem bir pazarlama stratejisi, aynı zamanda bir reklam türü olarak ayrışan bir iletişim biçimi.
Tabii.
Amerika Birleşik Devletleri'nde 1930'lardan itibaren gelişmiş olan, temelleri atılmış olan, hatta Lumière kardeşlerin ilk kısa filminde bile ürün yerleştirmeden bahsedebiliriz. 1800'lere kadar, 98'lere kadar gittiğini söyleyebiliriz. Ama Amerika'da 1930'lardan itibaren, hatta 1936 yılında Metro Goldwyn Mayer'in ilk Product Placement ofisini kurmasıyla birlikte profesyonelleştiğini söyleyebiliriz.
Evet.
Hem sinema endüstrisini geliştirmiştir, hem de markaların dünya pazarında tanınması, bilinmesi ve iletişim çalışmalarını yönetmesinde önemli bir strateji olarak yer almıştır.
Yer alıyor.
Daha sonrası 1980'lerden sonra bizim gibi Amerika'da 500'ün üzerinde ajans var. Avrupa buna katılmıştır. Avrupa'da da bizim gibi ajanslar sayısı oldukça çok. Productplacement hızla büyüyen, hani konu başlığımızda olduğu gibi, program tanıtımında olduğu gibi pazarlama stratejisinde yükselen trend.
Evet.
Biz de 2011 yılında ajansımızı kurduk. Türkiye'de regülasyonların Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde ürün yerleştirme mevzuatının yürürlüğe girmesine paralel bir şekilde ajansımızı aktif ettik. Neler yaptık? Ajansı kurar kurmaz aslında productplacement konusunda farkındalık yaratmak, algı yaratmak için iki tane uluslararası sempozyum düzenledik. Birçok seminer düzenledik üniversitelerde.
Ne güzel.
<clears throat> İlk defa bir üniversitede, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde lisansla seçmeli ders olmasını sağladık.
Ya, akademik ders olarak bunu yürürlüğe geçirdiniz.
Evet, 6 yıldır devam ediyor aralıksız bir şekilde.
Yani o önemli.
Şimdi Okan Üniversitesi de katıldı buna.
Ne güzel.
Ürün yerleştirme, reklamcılık bölümleri seçmeli ders olarak devam ediyor. Ajansı kurduktan sonra müşterilerimizle çalışmaya başladık. Hatırı sayılır müşterilerimizden biri tabii ki Mercedes-Benz'dir. Onlarla yaklaşık 11 yıldır aralıksız bir şekilde çalışıyoruz.
Kurulduğunuz günden beri çalışıyorsunuz.
Sempozyumla birlikte başladık. <clears throat> Bir Türk markasının ilk Hollywood çalışmasını gerçekleştirdik. Türk Hava Yolları ile Batman Superman sinema filminde Türk Hava Yolları'nın entegrasyonunu gerçekleştirdik ve bu bir ilktir. Bir Türk markasının Hollywood sinema filminde yer alması.
Hollywood'da değil mi? Çok önemli yani bunu bir Türk ajansının da yapmış olması çok değerli bence.
Evet, Amerikalı partner ajansımızla birlikte yürüttük. Daha sonra Türk Hava Yolları'nın diğer ajansları da konuya dahil oldular.
Ya buna benzer çok örnek verebiliriz ama burada bence en önemli noktalardan bir tanesi bunun gerçekten doğal bir şekilde gerçekleşiyor olması. Yani artık hele sizler daha iyi bilirsiniz. Yani Akif Bey'den sonra sizlere de geleceğim ama yani bir ürünün ilgili diziye, filme, bir YouTube'da bir programa vesaire ürün yerleştirirken aslında onun gerçekten eşleştirdiğiniz kişi, pozisyon, konumlama o kadar önemli ki yani bu süreçte nelere dikkat ediyorsunuz diye sormak istiyorum. Çünkü o doğru match bence işi alıp götüren de bir şey bir noktada.
Tabii haklısınız.
Ya bu son dönemde yani örnek verecek olursak işte yerli dizilerimizden, aile dizisinden mesela örnek verelim, şu anda gündemde olan dizilerden bir tanesi. Oradaki mesela otomotiv oldukça zengin gözüküyor. Ürün yerleştirme açısından baktığınızda ki siz de orada önemli bir rol oynuyorsunuz. Yani buna benzer kişilerle nelere dikkat ediyorsunuz diye sormak istiyorum.
Doğru. Aslında
Doğru ürün, doğru kişi veya doğru ortamda bulunmalı ya günün sonunda.
doğru. Bu hassas dikkat ettiğimiz nokta, yani ajansın hizmet kalemi.
Yani biraz daha native dediğimiz noktada.
Evet. Nilsu ile Gül aslında ikisi de farklı sektörlere bakıyorlar. İki farklı sektörden bu sorunun cevabını versek iyi olur. Ben de genel anlamıyla zaten ürün yerleştirmenin ürün yerleştirme olması için doğal olması, Bağırmaması, aşırı vurgu olmaması, bu radyo televizyonun üst kurulunun zaten kurallarından biridir ve bu kurallar da Avrupa Birliği'nin belirlediği kurallardır yani.
Tabii ki.
Aşırı vurgu olduğu noktada o ürün yerleştirme olmaktan çıkıyor, advertorial'a dönüyor gibi.
Tabii. Ya şöyle bir şey sormak istiyorum Akif Bey, Nilsu'ya geçmeden önce. Burada Türkiye'de, ülkemizde yaptığımız ürün yerleştirme kuralları, koşullarıyla Avrupa veya Amerika'daki durum nasıl? Aynı mı koşullar? Tabii burada koşullardan kastım ürün yerleştirmedeki, çünkü bazen blurlamalar oluyor tabii ki dizi ve filmlerde. Yurt dışında bunları görüyor muyuz? Bazılarında görüyoruz belki veya görmüyoruz. Orada nasıl bir durum var? Bir farklılık var mı?
Farklılık, şöyle bir farklılık var. Türkiye iki noktada farklılık var. Birincisi prodüksiyonel anlamda bir farklılık var. Türkiye'de prodüksiyonlar yapıldıkları, gerçekleştirdikleri zaman diliminde eş zamanlı neredeyse yayına verilir. Dünya prodüksiyonlarında bu durum genelde bekler, çalışma yapılır. Çalışma gerçekleştikten aylar sonra yayına girer. Bütün sezonlar hazır olduktan sonra yayına girer. Ama bizde haftalıktır. Sektörün en temel dinamiklerinden, farklılıklarından biri de budur. Zaten Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde Avrupa Birliği ülkeleriyle aşağı yukarı aynı mevzuatı uyguluyoruz. Kurallar aynıdır. Bize benzer olarak biraz Kore'yi söyleyebiliriz. Kore'de de blurlama kimi zaman oluyor ama genel anlamıyla blurlamanın olduğu dünyadaki tek ülke olarak da ayrıştığımızı söyleyebilirim. Yani yapımayla gerçekleştirilen uygulamalarda blurlama sadece Türkiye'de var.
Anladım. Bunun
Blurlamanın olması nedeni de yayıncı kuruluşlar ürün yerleştirmeden ayrıca bütçe almak istiyorlar.
anladım.
Yapıma yapılan katkı sadece onlar için yeterli olmuyor.
Desteklemek istiyorlar tabii ki. Anladım. Peki Nilsu Hanım, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk tekrar.
Şimdi 3P'de sizin Gül Hanım'dan farklı olarak ikinizin de farklı ilgilendiği sektörler ve markalar var tabii ki.
Hı hı. Doğru.
Biraz senden dinleyelim mi? Neler oluyor, neler bitiyor?
Tabii aslında bizi şöyle ayırabiliriz ikimizin alanlarını. Gül daha otomotiv araç kısmı ile ilgileniyor. Bense tekstil, aksesuar gibi böyle daha bölümlük hani tek tek verilen ve değişen ürünlerle ilgileniyorum.
Ya bunun içinde beyaz eşyası, duvar kağıdından tutun tekstil ürünleri vesaire bir sürü markamız var. Yani yoğunsunuz diye düşünüyorum.
Kesinlikle yani aslında tabii yoğun oluyoruz.
<laughs>
Yoğunluk mutlu da ediyor bizi tabii ki.
Tabii ki.
Kostüm diyoruz başlangıçta ama öne çıkan şey kostüm olduğu için tabii sanat tarafında da oldukça varız. Hani duvar kağıdı dediniz, küçük ev aletleri, beyaz eşya gibi çeşitlenebiliyor bu.
Gerçekten. Dediğiniz gibi hikaye kısmı çok önemli, işin hikaye kısmı.
Çok.
Çünkü bizim alanımızda ürün yerleştirme ve sponsorluk alanında izleyiciyi içine çeken şey o hikayeye zaten kendisinin entegre olmuş olması oluyor. Yani bizi herhangi bir reklamdan ayıran konu bu oluyor. O hikayenin içine girmek markanın zaten en çok isteyeceği şey. Reklamın aslında özü olan bir şey bu.
Aslında Akif Bey'in söylediği çok önemli bir husus var. O da Türkiye'deki dizilerin haftalık veya filmlerin ve neyse parça parça çekilip oralara hem markaları konumlandırmak hem de tüm oyuncuları ve set ekibini de dinç tutmak da çok kıymetli bence o heyecan.
Doğru.
Sonuçta anladığım kadarıyla bir hafta önce çekiliyor ve daha sonra yayına giriyor.
Evet.
Burada o zaman ürünlerin sezonlarına uygun, işte yeni çıkan bir ürün varsa onu hemen tanıtabileceği, gösterebileceği fırsatlar da doğuyor.
Evet, bu bahsettiğiniz şey.
Orada bayağı bir proaktif olmak gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet, bu gerçekten çok önemli bir noktası. Özellikle tekstil markalarının bizle çalışmayı tercih etmesinin en önemli sebeplerinden biri. Çünkü siz bu ürünü çıkardığınızda özellikle geniş çaplı tekstil üreten firmalar gerçekten çok fazla ürünlerini yeniliyorlar haftalık, aylık olarak. Sürekli onların vitrinindeki ürünler değişirken televizyon da onların bir vitrini haline gelmiş oluyor ve televizyondaki ürünleri de değiştirme fırsatı buluyorlar böylelikle. Yani dijitallerde şeyden bahsedebiliyoruz. Çekilip bir sezon bitiriliyor. Daha sonra dijitalde biz onu izliyoruz. Bir yıl sonra, belki 2 yıl sonra. Sezonlar çok önceden çekilebiliyorlar ama televizyon, hem televizyon hala hani Türkiye'nin çok büyük bir gerçekliği gerçekten bütün dijitalleşmeye rağmen, hem de televizyonda dediğiniz gibi sezonluk ürünler, hatta haftalıktan bahsedebiliyoruz burada.
Tabii ki.
Haftalık ürünler markanın istediği şekilde gönlünce orayı vitrin olarak kullanabilmesine sebep oluyor.
Ya bir de şöyle düşünelim, yani televizyon açık, cep telefonu elimizde, oradan başka bir şey bakıyoruz. Laptop sağımızda, tablet karşımızda gibi ortamlar olabiliyor. Yani hem genç nüfusun bu sosyal medyaya, dijitale, dizilere eğilimi oldukça yüksek gözüküyor. Bu noktada aslında hem televizyonda hem bu dizileri yayınlayan, şimdi hepsinin ismini tabii saymak mümkün değil ama oldukça da çoğalıyor dijital platformlarımız. Oralarda da yer almak oldukça önemli. Hatta daha sonrasında bunu kullanmak da önemli. Orada biraz da Gül'e söz vermek istiyorum. Yani otomotiv sektörü Türkiye'de yani şu anda tabii biraz böyle bir kriz durumu olsa da araç bulunamama <laughs> noktasında ama tabii ki önemli bir vitrin ve çok da kullanılan bir araç her noktada. Orada nasıl ilerliyorsunuz? Yoğunluk ne durumda?
Yoğunuz. Şöyle, otomobil markaları için çok önemli pazarlama stratejileri açısından ürün yerleştirme.
Siz orada da devredesiniz değil mi? Yani işin strateji boyutunda da dokunuyorsunuz bazı noktalara diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Tabii aynen öyle. Tabii yani milyonlarca izlenen dizilerde, filmlerde çalışıyoruz. Dolayısıyla bir otomobil markası ürün yerleştirme uygulaması Yaptığında inanılmaz görüntü sürelerine ulaşıyor.
Tabii.
Ekran süresi çok yükseliyor. Dolayısıyla marka bilinirliği, imajı açısından çok olumlu etkileri oluyor. Ürün tanıtımı açısından da çok olumlu etkileri oluyor. Örneğin özellikle son dönemde otomobil markaları elektrikli araçların tanıtımına çok önem veriyor. Biz de çalışıyoruz dizilerde, örneğin aile projesinde elektrikli araçlarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Toplum açısından çok yeni bir ürün olduğu için aslında elektrikli araçlar biraz mesafeli bakabiliyor tüketiciler.
Elektrikli araçlar mı?
Ama ekranlarda bu ürünleri görmeye başladıkça bakış açıları biraz değişmiş oluyor. Hatta yani aşinalık kazanıyorlar aslında bu ürüne. Dolayısıyla artık tüketiciler bir otomobil alacakları noktada doğrudan etkilenebiliyorlar gördükleri görüntülerden. Dolayısıyla aralarındaki mesafe aslında bu üründe kalkmış oluyor. Daha sıcak bakabiliyorlar elektrikli araçlara örneğin. Burada da şu çok önemli ürün yerleştirme açısından. Aslında izlediğimiz dizilerde, filmlerdeki karakterlerle kendimizi ilişkilendirmiş oluyoruz. Dolayısıyla o karakterin kullandığı markaya, ürüne sempati duymaya başlıyoruz. Ve biz tüketici olarak bir ürün satın alacağımız noktada da o markaya, o ürüne doğrudan yönlenmiş oluyoruz. Bu yüzden ürün yerleştirme önem kazanmış oluyor.
Çok önemli. Ama tabii orada kişi, yani izleyiciler bunu gördüğünde daha sonrasında bir aslında önemli bir süreç var. Onu orada gördükten sonra işin ulaşılabilirliği. Yani siz orada aslında çok önemli kapılar açıyorsunuz. Konumlandırdığınız marka adına. Ya bu hangi marka olursa olsun herkesin ilgisi, odağı farklı olabiliyor ama daha sonrasında o ürüne ulaşma, markanın sosyal medya hesaplarına olan erişim, etkileşimin de arttığını düşünüyorum. Tabii bunu bir gün Akif Bey, yani 3P Ajans ve bir markayla da sizleri ağırlamak çok isteriz. Orada biraz daha spesifik konuşabiliriz belki bu geri dönüşleri.
İnşallah.
Size peki markalardan geri dönüşlerle ilgili Akif Bey, bilgilendirmeler geliyordur illaki.
Tabii bazen performansımızı aslında müşterilerimiz nezdinde bu şekilde de elde ettiğimiz tecrübelerimiz arasında var yani. Biz
Onu nasıl yani anlık olarak ölçümlediklerini düşünüyorum.
showroomlarda genelde otomotivde şeyi görüyoruz. Showroomlara gelen taleplerde, yani şu dizide gördüğüm bu modelinizi almak istiyorum diye gelen taleplerden bunu ölçebiliyoruz. Bu tür yorumlardan ve bu oldukça da yoğun geliyor. Yani gerçekten televizyon en büyük vitrin. Yani bu vitrinde gördüğü modeli showroom'da sorguladıklarını duyuyoruz. Bu anlamda markalarımızdan aldığımız feedbacklerden bir tanesi bu. Tekstilde zaten o hafta vitrinde yer alan ürün mağazalardaki yoğun talebiyle anlıyoruz.
Yani bir anda satışlara anında etkisi oluyor.
Tam onu soracaktım çünkü yani bir giyim tekstil noktasında tabii ki bir otomobil gibi ne kadar blurlasak da konuyu bir takım yerlerden, formlardan anlayabiliyoruz hangi marka bir araç olduğunu.
Şey değil mi Nil? Yani en azından başımıza gelen en önemli olaylardan yani bu modeli gösteriyor, soruyor sosyal medyadan. Bunu nereden bulabilirim?
Evet, ben de şeyden bahsedecektim. Zaten Instagram paylaşımları üzerinden çok rahat bir takip sağlayabiliyoruz. Yani gerçekten hashtaglerle falan da artık orası biliyorsunuz bambaşka bir dünya. Bazı kıyafetler şey oluyor yani o gündemin konusu oluyor dizinin yayınlandığından hemen bir sonraki gün.
Tabii ki.
Markalarımızdan aldığımız dönüşlerde de şeyi görüyoruz gerçekten. Örneğin bir kaban, etek böyle öne çıkan bir parçaysa sold out diye bize dönüş yapıyorlar yani. Gerçekten dizide izleyen insanlar gidip alıyorlar o ürünleri.
Ya tabii ben ya her programda bir noktada değiniyorum ama sıkılmadan, üşenmeden değinmeye devam edeceğim. Yani yakın zaman içerisinde yaşadığımız bir pandemi dönemi var. Bu dönem gerçekten Türkiye'deki ve dünyadaki özellikle e-ticaret aksiyonunu ciddi oranda arttırdı. Bunun yüzdelerini geçtiğimiz programlarda biz konuştuk. Evet, bugünün konusu bu değil ama bugün izlediğiniz bir televizyonda yayınlanan özellikle, çünkü online platformlarda yayınlanan diziler istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Fakat işte televizyonda takip ettiğiniz bir dizi ise veya filmse neyse anlık olarak girip belki search edip onu bulup satın almanız oldukça kolay, dakikalar içinde yapabileceğiniz bir süreç. O yüzden o tip geri dönüşler özellikle tabii bu satın almalar tekstil vesaire olabildiği gibi size de anlık geri dönüşler geliyor. Ne kadar mutluluk verici aslında burada. Çok önemli bir nokta bu.
Hı hı.
Peki ben biraz Akif Bey'in akademik tarafta verdiği eğitimler ve uzun süredir Okan Üniversitesi katıldı dediniz.
Evet.
Öğrencilerin ilgisi nasıl bu noktada?
Vallahi çok değişik.
Eğitim çünkü çok önemli her sektörde
İstanbul, evet. Reklamcılık ve halkla ilişkiler bölümlerinde konumlanıyor. Ürün yerleştirme seçmeli dersi olarak yer alıyor iki üniversitede de. Öğrenciler genelde aslında hepimiz gibi çok bildikleri bir konu olduğunu düşünüyorlar, duruyor.
gibi duruyor aslında, değil mi?
Bildikleri, çünkü herkes bu konuda aslında bir film izleyicisi, bir dizi izleyicisi ve orada mutlaka marka iletişimlerine maruz kalıyorlar. O yüzden konu yabancı gelmiyor ama konunun detaylarına inmek öğrenciler arasında keyifli oluyor. Genelde biz hani zaten branded entertainment, yani eğlence sektörü ve olabildiğince de eğlenceli yapmaya çalışıyoruz dersleri.
Doğru.
Mutlaka öğrenciler bir algıları oluyor. Biraz derinleşmek istiyorlar ve 6-7 yıl oldu yanılmıyorsam İstanbul Ticaret Üniversitesi. Oldukça da başarılı gidiyor. Bayağı bir öğrenci dersi aldı. Hatta bu dersi alan öğrencilerden ajans içinde staj yapanlar oldu. Kadrolu çalışanlar oldu. Yani aslında sektörü genleşme, büyütme anlamında da adımlar Atıyoruz. Attığımız adımlardan bir tanesi aslında bir üniversiteyi konuya dahil etmek. Aslında istihdamı da o şekilde yönetmeyi düşünmüştük.
Tabii ki. İnsan kaynağı çok çok önemli ve değerli bir konu bu noktada. Sizin de işin akademik tarafında aktif rol almanız bence çok kıymetli. Yani emeğinize sağlık.
Teşekkürler.
Bunun yanına şöyle bir şey ilave etmek istiyorum. Genç bir nüfusuz ortalamaya baktığınızda. Her ne kadar dizi film konuşsak da sosyal medyadaki yeni platformlar hayatımıza giren alışkanlıkları da değiştiriyor. Bu noktada TikTok'tan örnek verecek olursak, Instagram'dan bahsedecek olursak, yani buradaki influence eden kişilerin tabii ki doğrusu olduğu gibi çok to the point olmayan, hani bizi yanlış yerlere götürebilecek influencerlar da mevcut tabii ki. Buradaki tercihler, marka işbirlikleri farklı ajanslar tarafından yapılıyor. Peki siz bir dizide, bir filmde ürün yerleştirme yaptığınız o ünlüyle hiç böyle sosyal medyada da bir iş birlikteliği sağladınız mı paralelinde?
Ben ilk başta arkadaşlarım tamamlasın, tabii ki yaptık.
Oluyor mu veya böyle şeyler?
Yani ünlülerle bu anlamda influencer marketing, celebrity marketing çalışmaları bir çalışmalarımızın bir ayağını oluşturuyor zaten. Hatta Nilsu tamamlasın. Yakın zamanda bir ünlünün bir dizi karakteriyle bir kreasyonu çalıştı. Bu influencer marketing anlamında çalışma yaptı. Oldukça da etkili oldu. Otomotivde de yapıyoruz.
Influencer hangi mecrada kullandınız?
Yapıyoruz. Instagram'da tabii ki daha çok aktif oluyor influencerlarımız.
Anladım. TikTok nasıl? Yani müşterilerinizden gelen feedbacklerde hiç oluyor mu istekler?
Oldu, evet. Yani şöyle, özellikle Instagram'da bir paylaşım aldığımız bir influencer işbirliği yapılan bir oyuncu slash influencer bulunuyorsa onun TikTok'ta da paylaşım yapmasını istiyor markalarımız genellikle.
Anladım. Ama özellikle böyle bir TikTok influencer'ı falan daha gündeme gelmiyor mu şu an baktığınızda?
Yok yani şu anda.
Biraz yaşça küçük oluyor TikTok influencerları.
Değil mi?
Biraz da kitleleri de küçük gerçekten. Daha böyle çocuklara da hitap ediyorlar vesaire. Tabii ki böyle orada da artık influencerlık çok önemli bir mecra. Instagram daha yaygın ve hepimizin kullandığı bir şey olduğu için TikTok fenomenleri Instagram'da da fenomen oluyorlar zaten. O yüzden yine oradan oraya bir aktarım oluyor genelde.
Doğru. Biraz öyle bir durum var. Peki programımızın son birkaç dakikası içerisindeyiz. Bir dakikası içerisindeyiz. Ben Gül, eğer ilave etmek istediğin bir şey varsa onu senden alalım. Yoksa da Akif Bey'e bir son söz vermek istiyorum.
Ya bu şekilde benim söylemek istediklerim. Teşekkür ederim.
İlave bir şeyin yok. Akif Bey, nasıl toparlarsınız durumu?
Ben şöyle ifade edebilirim. Türkiye dünyada dizi sektöründe, dizi içerik üretiminde hatırı sayılır ülkelerden bir tanesi. Yani evet, tüketim var.
Hızlı bir tüketim var. Üretim de var.
Süre anlamında baktığınız zaman üçüncü ülke. Yani dizi üretiminde. Fakat productplacement konusunda Hak ettiği, olması gerektiği yerde değil. Türkiye ihracatının artırması açısından da aslında product placement'ı düşünmek gerekiyor. Bununla ilgili birçok hani seminer, sempozyum, konuşmalar yapıyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. 2018 rakamı bu. PQ Media bunu ölçümlüyor. 20 ölçülebilen ülkedeki toplam product placement hacmi 21 milyar dolar. Türkiye ölçü başka reklam mecraları da dahil ama 3 milyon dolar aynı yıldaki şeyi. Yani 3 milyon dolar ama oysa ki dizi üretiminde de dünyanın 3. ülkesiyiz, 2. ülkesiyiz bir anlamıyla, süresel anlamda.
Gelişmeye çok açık.
Çok açık. Türkiye ihracatı açısından da bu ihracat derken turizmi de düşünmek gerekiyor. Sağlık turizmini de düşünmek gerekiyor.
Tabii ki.
Türkiye hak ettiği yerde bu konuyu daha profesyonel ele alması gerektiğini düşünüyorum.
Daha hakkını vermeliyiz değil mi? Daha önünü açmalıyız konunun.
Evet. Evet, doğru.
Peki. Çok teşekkür ediyorum 3P Ajans'a.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün programımızda ürün yerleştirme ve konumlandırma konuştuk. Türkiye'deki özellikle bu konuda uzman olan ilk ajanslardan bir tanesi 3P'yi ağırladık. Haftaya yeniden yeni bir konuyla karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.